Altılı Masa aylar sonra adayını belirliyor.
Ortak aday konusunda aylardır fikir birliğine varılamayan Altılı Masa'da adaylık için geri sayıma geçildi. Yapılacak olan toplantıda adayın isminin belirlenmesi ancak adayın açıklanmasının bir sonraki tarihe bırakılacağı ifade ediliyor. Peki vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor?
Vallahi kendilerine güvenemediği için altılı masa büyük ihtimalle Mansur Yavaş. İnşallah o olur. Milletin yüzü de güler.
Mansur Yavaş olmasını isterim kesinlikle. Yani yönetebileceklerden zaten bir tek onu görüyorum. Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle olmasını istemem. Ben bir C H P'li olarak e, Kemal Kılıçdaroğlu olmasını istemem. E, Mansur Yavaş'ın olmasını isterim.
Peki neden bu kadar geciktiler sence?
Bence bu kadar geç e, kalmasında çok bir yararının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü seçime çok az bir süre kaldı. yetmiş yetmiş beş günde bu kadar e, iyi bir sonuç alabileceğini de düşünmüyorum. Daha erken çekilebilirdi ama neden olduğunu bilmiyorum, evet.
Neden bu kadar geciktiler sizce?
E, anlaşamıyorlar.
Vallahi onun içerisinde hiçbirisi olamaz.
O zaman oylar kime?
AK Parti'ye.
Gibi ama Kılıçdaroğlu da yine gökyüzünde böyle sayacak yani. Yine de Erdoğan yani her şeyin bitimi. Bitimin sonu Erdoğan yani.
Mansur Yavaş üzerine çok duruluyor.
Ben Erdoğancıyım. Çoluğum çocuğum Erdoğancı. Erdoğan'ın hakkını yemem. Kesinlikle yemem. Altılı masa mı? Bırak şunu. Mes. Ama adamın yaptığı hizmetlere bakıyorum. İnsanların için çalıştığına bakıyorum. Fakiri fukaraya gözetine bakıyorum.
Siyasi politika bu. Mutlaka bir takım amaçları vardır. Bizim bilmediğimiz.
Bence e, Meral Akşener olur.
Kılıçdaroğlu bırakmaz adaylığı.
Aman Allah göstermez. Hiçbirisini istemiyoruz biz ondan.